Merhaba, Sektör Enerji ile karşınızdayız. Ben Zehra Küçük. Dünyada ve Türkiye'de enerji gündemden düşmüyor. Jeopolitik riskler, artan fiyatlar, değişen arz talep dengeleri ve dönüşüm. Teknolojiyle birlikte hayatımızın birçok alanında başlayan dönüşüm enerji alanında da devam ediyor. Yenilenebilir enerjinin payı her geçen gün artarken bu alandaki yatırımlar da hızlanıyor. Elektrikli otomobillerdeki hızlı artış şarj yatırımlarını doğuruyor. Tabii bunların hepsinin arkasında da değişen ve gelişen bir teknoloji var. Bugün enerjideki teknolojik dönüşümü, e-mobiliteyi masaya yatıracağız. Konuklarımız Zorlu Enerji C E O'su Sinan Ak ve Enerjide Dijitalleşme Derneği Başkanı Elif Düşmez Tek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk. Selamlar.
Sinan Bey, dilerseniz sizinle başlayalım. Şimdi aslında biz geçen bölümde oldukça konuştuk. Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber gerilen ortamda bir enerji krizinin yaşanması muhtemeldi. Özellikle Avrupa bu konuda çok tedbirler almıştı. Baktığımızda şimdi İsrail-Hamas çatışmaları ile beraber tekrar bu konuşulmaya başlandı. Yani e, bu çatışmalar beraberinde bir enerji krizini getirir mi, getirirse derinleştirir mi? Buna dair hem piyasada nasıl bir algı var onu sormak istiyorum size. Hem de Türkiye tam da bu ateş çemberinin ortasında, göbeğinde yer alıyor. Bir yandan gaz arama çalışmaları, bir yandan petrol arama çalışmaları devam ediyor. Enerji alanında hep hedef daha ileriye taşımak elbette.
Evet.
Türkiye'de şu an gelinen noktayı, tüm bu yaşananların yansımalarını nasıl okumak lazım şu aşamada?
Çok teşekkür ederim. Çok kapsamlı bir soru aslına bakarsanız.
Evet, evet.
Ee, tabii bundan e, bir, bir buçuk, iki yıl önce e, işte Ukrayna Savaşı ile başlayan krizle e, doğalgazda inanılmaz fiyat seviyelerini gördük. üç yüz dolarlardan, iki yüz dolarlardan hatta e, iki bin, e, <laughs> üç bin dolarlara kadar giden bir doğalgaz fiyatları ile karşı karşıya kaldık. Tabii bu da bütün ekonominin dengesini ciddi anlamda sarstı ve e, özellikle üretim sanayini etkilemeye başladı. Ee, Avrupa'da bildiğiniz üzere birçok fabrikalar kapandı, Türkiye'de veya yavaşlattı üretimlerini. Aynı şekilde Türkiye'de de e, ciddi bir e, ekonomide e, üretim tarafında ilk başta bir fırlayan ama sonra soğuyan bir e, üretimle karşı karşıya kaldık. E, şimdi e, tabii Avrupa hemen kendini koruma altına aldı ve e, depolarını doldurmaya başladı. Aynı zamanda da e, Rusya'dan aldığı gazı sıfırladı. E, tamamen e, Norveç ve Amerika'dan e, ve işte Güney, işte Kuzey Afrika'dan aldığı doğal gazla e, sistemini işletmeye başladılar. Tabii bu maliyetlerini ciddi anlamda yükseltti. Elektrik fiyatları, doğalgaz fiyatları hala e, bundan iki yıl öncesine göre üç dört kat e, daha pahalı. E, bunlar, bununla beraber işte tabii sanayinin e, güçlenmesi vesairesi mümkün değil. Çünkü karşınızda Bir Çin, Hindistan faktörü e, ortada. Çin şu an e, hem elektrik maliyetlerini kontrol etti hem de e, ham maddeyi kontrol ederek inanılmaz bir e, ön plana çıkmış durumda biliyorsunuz e, ekonomide. E, ve e, şu anda da biraz sonra konuşacağız, bu elektrikli araçlarda da bir inanılmaz bir atılım yapmış durumdalar.
Hı hı.
Şimdi Avrupa buna karşı tedbirini almaya çalışıyor. Ne yaparak? Yeni bire geçmeye çalışarak. Ama diğer taraftan da şimdi biraz önce bahsettiğiniz bu İsrail-Hamas Savaşı e, tabii büyük riskleri beraberinde e, taşıyor. Şu an her şey kontrol altında gibi gözüküyor. Petrol fiyatı seksen dolarlar civarında. İşte e, ne bileyim doğalgaz işte beş yüz dolarlar civarında e, devam ediyor. Ama e, inanın e, Orta Doğu'nun e, Avrupa'ya geçiş yolu aslında İsrail'den e, gerçekleşiyor. Çünkü Süveyş kanalı çok yakın.
Hı hı.
E, aynı zamanda petrol hatları da aslında Elat'ta bulunan depolama alanlarından e, Aşkelon'a taşınıp boru hatlarıyla oradan tekrar Avrupa ve e, Afrika'nın kuzeyine e, doğru taşınıyor. Bu tesislerin tamamı şu an çatışma bölgesinde bulunuyor. E, doğal olarak da e, büyük riskler ihtiva ediyor. E, Şimdi kontrol altında ama tabii bunlar bir anda çok değişebilir. İşte Amerika'da seçimler geliyor. Seçim dolayısıyla da e, Amerika hükümeti e, petrol fiyatlarının çıkmasını kesinlikle istemeyecektir. Çünkü orada e, seçimi kazanma kaybetme e, konusuna kadar götürebilir. Yani bu e, petrol fiyatlarının bir miktar daha yukarı gitmesi. O yüzden onlar mümkün olduğunca bu fiyatları kontrol etmek isteyecekler. Tabii Türkiye'nin de e, bu arada e, kendi doğal gazını ve e, petrolünü bulma yolunda ciddi adımlar atması e, çok gurur verici. Özellikle Karadeniz gazı işte geçen yıl Mayıs ayında karaya ulaştı. Yavaş yavaş miktarı arttırmayla ilgili olarak çalışmalar yapılıyor. E, gün önümüzdeki dönemde Türkiye'nin tüketiminin yüzde yirmisi yirmi beşine kadar bir miktarı oradan karşılayabiliyor olacağız. Diğer taraftan da işte Güneydoğu'da bulunan e, petrol sahaları, e, ülkemizin işte petrol tüketimi belki yüzde onu, on beşi, yirmisine kadar bizi e, karşılamamızı sağlayabilecek. Yeter mi? Yetmez. Çünkü bu kadar pahalı e, e, petrol ve doğalgaz fiyatlarıyla bizim sanayimizin rekabet etmesi gerçekten mümkün değil. Bu sebeple bu maliyetleri daha aşağıya çekici e, şekilde çalışmalara devam etmemiz gerekiyor. Ve e, portföyümüzü çeşitlendirmemiz ve e, bir miktarda bu Rusya'dan aldığımız gazın miktarını da azaltmamız gerekiyor. Çünkü e, hem pahalı geliyor şu an bize hem de e, politik risk taşıyor. Yani bizim açımızdan politik risk taşıyan bir unsur.
Peki. Şimdi diğer konuğumuza Elif Hanım'a dönmek istiyorum ben izninizle. Elif Hanım, enerji üzerine aslında çok belirsizliklerden, şu anki tablodan, önümüzdeki süreçte neler olabileceğinden konuştuk biz Sinan Bey'le ama sizinle daha başka bir pencereden bakalım istiyorum. Şimdi aslında çağın gereği olarak siz şöyle bir şey yapıyorsunuz. Enerjide dijitalleşme başlığını, parantezini açalım sizinle. E, bu konuda tabii bir dernek de var. E, enerji deyince pek çok e, parametre var. Şimdi gaz var, petrol var, rüzgar var, güneş var. Çok konuşacak şey var. E, bu ajans tam olarak ne yapıyor, nerede konumlanıyor, e, bu dernek ne yapmakta anlatabilir misiniz?
Tabii, e, çok teşekkür ederim nazik davetiniz için. E, bir kere bahsettiğiniz gibi enerji sektörü çok e, geniş alanları kapsıyor. E, derneğimiz de e, enerji sektörünün bu tüm alt sektörlerini e, ele alıyor ve dijitalleşme e, ekseninde aslında bunların tamamını yatayda kesiyoruz diyebilirim. Evet, sizin de dediğiniz gibi e, yeni ve güncel konu ama diğer taraftan Sinan Bey'in de dokunduğu ve bahsettiği birçok konuya temas ediyor. Şimdi bizim dernek olarak varoluş amacımız enerji dönüşümünü mümkün kılmak. Enerji dönüşümü peki dijitalleşmeyle nasıl mümkün kılınacak? Çok kısa bahsedecek olursam dönüşüm deyince öncelikle arz tarafında yenilenebilir enerjiye doğru bir dönüşten bahsediyoruz. Başta güneş ve rüzgar olmak üzere. Tüketim tarafında ise ağırlıklı olarak tüketimi elektrikle çalışır hale getirmek, yani elektrifikasyondan bahsediyoruz. E, tabii çok fazla detayı var ama genel itibariyle bu dönüşüm e, bizi çok daha karmaşık bir e, enerji sistemine doğru taşıyacak. Bunu da mümkün kılmak, bu e, daha karmaşık sistemi işletmek e, ancak teknolojik dönüşümle ve dijitalleşme uygulamalarının hayata geçmesiyle e, mümkün olabilecek. Biz o yüzden varoluş e, amacımızı enerji dönüşümünü mümkün kılmak olarak tarif ediyoruz. Şimdi enerji dönüşümünün asıl tetikleyici unsuru Zehra Hanım iklim değişikliğiyle mücadele. Ama diğer taraftan enerji bağımsızlığına da ciddi anlamda hizmet eden bir konudan bahsediyoruz ki özellikle Türkiye gibi yenilenebilir enerji kaynakları son derece zengin bir ülke için bu dönüşümü gerçekleştirebilmek çok çok önemli. Şimdi tüm alt sektörleri kapsıyoruz dedim ama doğal olarak enerjinin geleceği elektrifikasyon ve elektrik ağırlıklı olduğu için bizim çalışmalarımız da doğal olarak biraz daha bu alana kayıyor. Ee, teknoloji katmanında güneş, e, rüzgar enerjisi e, alanları e, tabii çünkü e, önümüzdeki dönemin e, arz gelişiminde bu iki kaynak çok ön plana e, çıkıyor. Diğer taraftan bu kaynakların şebekeye entegrasyonu, esneklik çözümlerinin geliştirilmesi, enerji depolama, sizin de bahsettiğiniz gibi elektrikli araç, şarj altyapısı gibi e, konular bizim çalışma alanımızın içerisine giriyor.
E, dijitalleşme ekseninde ise tabii tüm dijitalleşme çözümleri kapsamımızda olmakla birlikte enerji sektöründe ilgilenen, ilgilendiren alanlar e, büyük veri analitiği, bulut bilişim, yapay zeka, nesnelerin interneti, blok zinciri, siber güvenlik gibi e, alanlar. E, ve tabii ki tüm bu e, dijitalleşme çözümleriyle birlikte artık iş yapış şekilleri de değişiyor ve değişmeye e, devam edeceğiz, edecek. O yüzden biz e, bu gelişen ve değişen iş yapış şekillerine odaklanıyoruz. İşte hizmet olarak enerji, sanal enerji santralleri, talep e, birleştirme gibi şu anda belki çok e, biraz daha uzak gelen ama ileride hayatımıza girecek olan kavramlar var. Bunların üzerine odaklanıyoruz e, diyebilirim. Ve üyelerimiz arasında da hem enerji sektörü oyuncuları var hem de bu alana e, teknoloji e, çözümleri sunan e, şirketler, e, danışmanlık şirketleri, telekom şirketleri olmak üzere e, geniş bir e, kitleye hitap ediyoruz diyebilirim.
Peki, devam edeceğiz konuşmaya Sinan Bey. Şimdi Elif Hanım da değindi zaten, e, dönüşümle beraber aslında e, hayatımızın bir gerçeği, bir zorunluluğu, bir mecburiyeti aslında.
Evet.
E, yarına bırakmadan bugün yapmamız, daha e, güçlü adımlar atmamız gereken alanlardan bir tanesi yenilenebilir enerji. Bu yaşananlar bunu hızlandırdı belki de. iki bin elli üçte sıfır karbon hedefi doğrultusunda dünyaya baktığımızda adımlar atılıyor.
Evet.
O adımları Türkiye'de atıyor ama e, Türkiye'de gelinen aşamayı siz nasıl değerlendirirsiniz şu anda? Türkiye'de durum ne? Dünyada nasıl bir çerçeve var? E, şu aşamada ne dersiniz?
Şimdi e, bu, bu konu artık bir politik risk konusu e, haline geldi.
Hı hı.
Hep e, bugüne kadar bu enerjide dönüşümü e, karbon ayak izine ve işte net sıfıra bağlıyor idik. Ama işte geçtiğimiz e, bir, bir buçuk yıllık süreçte yaşadığımız sebeplerden ötürü artık bu bir e, politik ve stratejik risk alanına da girmeye.
Olmazsa olmaz oldu aslında.
Evet, yani Türkiye doğalgazını, petrolünü yurt dışına alıyor. Bundan kurtulmak için dijital dönüşüm en büyük e, bizim önümüzdeki e, zorunluluk olarak karşımıza çıkıyor.
Zorunluluk.
Aynı şeyi Çin de yapıyor. Yani Çin'in de petrolü ve doğalgazı yok. O sebeple elektrifikasyona inanılmaz derecede önem vermiş durumda. Neden? Evet, bu doğalgaz ve e, petrol onun da ayağına ayak bağı oluyor ve dönüşümü hızlandırdı. Yani satılan araçların sayısı vesairesine inanamazsınız. Aynı şekilde Türkiye'de de emin adımlarla bu yolda ilerliyor. Öncelikli olarak yenilenebilir enerji alanındaki işte e, yapılabilir proje sayısını geçtiğimiz bir yıl içerisinde inanılmaz derecede arttırdılar. Elimizde ciddi bir portföy oluştu. Yani bu yatırımcılar elinde e, bundan bahsediyorum. Diğer taraftan e, TOGG'un gelmesiyle beraber, kurulmasıyla beraber aslında dijitalleşmemiz hız kazanacak. E, tabii.
Elektrikli araçlar başlığına da ufaktan geçelim mi o zaman?
Tabii.
Çünkü şöyle bir rakam var, altmış bine doğru ilerliyor şu an Türkiye'de yollarda yer alan elektrikli araç sayısı.
Evet.
Zaten bunu gözle de çok net bir şekilde görebiliyoruz. İlerlerken her yerden elektrikli araçlar yanımızdan akıyor.
Doğru. Doğru. Ee, Bu elektrikli araçların gelmesiyle beraber elektrifikasyon da hızlanıyor. altmış bin araç olacak yıl sonunda, belki daha fazla. Önümüzdeki yıl ise beklenenin üzerinde aracın Türkiye'de olacağını.
Şarj istasyonları ve buna dair yapılan diğer çalışmalarda hangi aşamadayız şu anda?
Şimdi Türkiye altyapıyı kurma anlamında çok hızlı bir ülke. Yani Avrupa ve Amerika'da da biz iş yapıyoruz. Ee, hem elektrik altyapısının nasıl olduğunu çok iyi şekilde gözlemleme fırsatımız oldu. Hem de orada e, bu süreçlerde nasıl hareket edildiğini gördük. Türkiye inanılmaz hızlı ve esnek hareket edebilen bir ülke. Ben şarj altyapısıyla ilgili olarak e, herhangi bir sorunun orta ve kısa vadede ulaşacağını düşünmüyorum. Yani bu e, esnekliğimizden ötürü bunu söylüyorum. Yani işte geçen sene üç tane operatördük. Bir anda yüz yirmi tane başvuru oldu P D K'nın e, işte lisans vermesiyle beraber. Şu an aktif olarak yirmi yirmi beş tane operatör e, yatırım yapıyor ve elektrikli araç geliş hızından daha hızlı bir şekilde yatırım yapıyorlar.
Hı hı.
E, doğal olarak benim e, böyle bir alanda sıkıntı olacağını öngörmüyorum. Ama e, tabii bu yatırımların doğru yere de kanalize edilmesi gerekiyor. Yani atıl yatırım yapmak da e, ne olur? Yani ileride başa dert olur. E, yatırım iştahını, hevesini kırma, kırılmasına sebep olabilir. Şimdi biraz konudan konuya atlamış olduk ama şimdi dönecek olursak bu bir stratejik oyun. Ee, Türkiye'nin de artık bu stratejik oyunda yapması gereken ödevler belli ve bu yönde, yönde de hareket ediyor. İşte TOGG'un gelmesi, Türkiye'de elektrikli araçların üretilmesi, pillerin üretilmesi, bunlara teşvik verilmesi e, gündemde ve e, devam ediyor. Bu sayede e, ben eminim Türkiye'de e, bir milyondan fazla elektrikli araç önümüzdeki yedi sekiz yıl içerisinde üretebilir hale gelecek. E, bu da bu ne demek oluyor? Bundan sonra yani yedi sekiz yıldan sonra tamamen artık e, elektrikli araç ülkesine e, dönüşüm sağlayacağımızı çok net bir şekilde artık görüyorum. Bundan iki yıl önce olmaz öyle şey falan gibi laflar dolaşıyordu ama şu an öyle bir durum yok. Mutlu, e, yapılarına yatırımları görüyoruz, e, isteği görüyoruz, heyecanı görüyoruz. Böyle bir dönüşüm olacak.
Yani bu hızla giderse yedi yıla kalmaz her yerde biz elektrikli araçları görürüz yollarda.
yedi yıl sonra artık evet satılacak araçların yüzde sekseni doksanı elektrikli araç olacaktır diye e, düşünüyorum. Olması da gerekir diye düşünüyorum. Yani bir taraftan hani olacak ama Türkiye için olması da gerekir. E, doğalgaz ve petrolden mümkün olduğunca kaçınmamız gerekiyor.
Peki Elif Hanım'a dönmek istiyorum bu noktada. Şimdi şarj istasyonları ve elektrikli araçlar tabii gelişime çok açık alanlar Elif Hanım. Önümüzdeki süreçte biz Sinan Bey'le yedi yıla kalmaz yollarda ağırlıklı elektrikli araçları görürüz. Türkiye bu anlamda önemli adımlar atıyor. Bu hızla giderse yetişir dedi ama nasıl bir değişim dönüşüm görebiliriz? Çünkü gerçekten çok değişime, çok dönüşüme açık bir alandan bahsediyoruz.
Evet, kesinlikle. E, bıraktığınız yerden devam edeyim. Şimdi e, yeni bir teknolojinin hayatımıza girmesinde kritik bir eşik var. yüzde beşlik bir e, eşik. E, ve biz elektrikli araçların e, sistemde veya işte yeni elektrik araçların satılmasında bu yüzde beşlik e, eşiği açtık. Yani e, çok aslında tarihi bir dönüm noktasındayız. iki bin yirmi üç yılının başından dokuzuncu ayın sonuna itibaren e, satılan elektrikli araçlara baktığımızda binek araçlar içerisinde işte yüzde altılar seviyesinde, altıları aştığını görüyoruz. Yani yüzde beşlik eşik aşıldı. Hatta şöyle Eylül ayına baktığımızda da yüzde on üç buçuk, yani muazzam bir seviye. Bu şu anlama geliyor. Diğer ülkelerdeki benzer gelişimlere baktığımızda bu eşiği aştıktan sonra dört yıl içerisinde yeni satılan araçların içindeki bu oran yüzde yirmi beşlere çıkacak. Yani muazzam bir büyüme var. altmış bin civarında stoktan bahsettik. Bunların daha yukarıda olabileceği de konuşuluyor ve tabii ki TOGG'un varlığı da çok hızlandırıcı bir etki sağlayacak. Şimdi hemen bunu peki altyapıyı nasıl sağlayacağız konusuna bağlayalım dilerseniz. Bir taraftan şarj istasyonlarının tabii penetrasyonun artması kritik bir konu. Diğer taraftan da şarj sürelerinin kısalması. Her iki alanda da çok ciddi gelişmeler yaşanıyor. Ben burada trendin şöyle olacağını düşünüyorum. Şu anda şehirler arası yollarda aktif olan hızlı şarj üniteleri var. Bunların biraz daha şehir içine doğru penetre etmesini bekliyoruz. Bu tabii en önemli kısıtlardan bir tanesi şebeke altyapısı. Sinan Bey de değindi. Şebeke altyapısının buna hazır hale getirilmesi gerekiyor. Ama bir kolaylaştırıcı konu da depolama. O yüzden yine önümüzdeki günlerde daha hızlı şarj eden birimlerin şehir içinde de yaygınlaşmasıyla birlikte bunların depolama ile entegre edilebileceğini söylemek mümkün. Bunlardan bahsedebiliriz. Tabii ki hani çok yakında olmamakla birlikte işte batarya değişimleri, kablosuz şarj, mobil şarj ünitelerinin de hayatımıza girmesini daha sonraki aşamalarda bekliyor olabiliriz. Ama ben bu konuyla ilgili şunu vurgulamak istiyorum. Hayatımızdaki en önemli değişiklik elektrikli araçlarla yaşayacağımız deneyim. Buradaki deneyim içten yanmalı motorlu arabanın elektrikli araca dönüşmesi gibi değil. Bu araçlar çünkü her şeyle bağlantı kuruyorlar. O yüzden bu değişiklik biraz daha böyle tablet ya da cep telefonlarımızın bir araca dönüşmesi ve bizi bir A noktasından B noktasına götürmesi gibi bir deneyim. Burada tabii hani Neler olacak? E, akıllı şarj uygulamaları, otonom sürücü zaten çok iyi biliyoruz. E, ve e, şarj ihtiyacının navigasyon uygulamalarıyla birlikte e, entegre çalıştığını gördüğümüz e, farklı bir dünyaya ve heyecanlı bir dünyaya doğru adım atıyoruz Zehra Hanım.
Peki, çok teşekkürler yayına katkılarınızdan dolayı. Enerjide Dijitalleşme Derneği Başkanı Elif Düşmez Tek N T V yayınındaydı. Kendisini uğurluyoruz. Sinan Bey, son soruyu da size sormak istiyorum. Şimdi Elif Hanım da aktardı. E, dijitalleşme, dönüşme, dönüşüm her alanda tabii çok baskın bir şekilde ilerleyecek hızlı hızlı ama şimdi enerji sektörünü nasıl etkileyecek? Yapay zekadan bahsediyoruz. Böylesi teknoloji çağında böylesi bir dönüşüm hızı varken nasıl etkilenir sektör?
Evet. Çok güzel bir noktaya değindiniz. Ee, Avrupa'da ve Amerika'da özellikle e, şirketler yapay zeka departmanı kurmaya başladılar. Eskiden işte data scientist dediğimiz, e, data mühendisi dediğimiz kişiler vardı. Artık o birazcık eski moda, demode olmaya başladı. Artık yapay zeka departmanları kuruyorlar. Neden? Çünkü e, ne kadar çok yapay zekayı kullanabilirseniz o kadar maliyetlerinizi aşağıya düşüreceksiniz. Rekabet anlamında da e, diğer rakiplerinize göre avantaj sağlayacaksınız. Yani şimdi biz de e, Zorlu Enerji olarak bir yapay deka, e, zeka departmanı kurduk. E, oraya birçok e, personeli e, istihdam etmeye başladık. E, burada maliyetlerimizi nasıl düşürürüz, daha az e, işte istihdamla bu işleri nasıl yaparız? Aslında iş, e, maalesef bir yandan hani istihdamı arttıralım diye böyle bir şey varken ama yapay zekayla da e, bundan faydalan, e, faydalanmanız gerekiyor. Şimdi Türkiye'de biz mesela fabrikalar var, e, işçi bulamıyoruz. Yani böyle bir döneme de girilmiş durumda.
Hı hı. Evet.
E, demek ki yapay zekanın e, bir yerden de daha fazla ihtiyacınız var. Yapay zeka ne getirir? Robotları beraberinde getirecek. O fabrikaların optimizasyonlarınızı etkisi olacak ve dijitalleşmeyi ve e, elektrifikasyonu da hızlandıracak.
Yani istihdama böyle bir eks-, etkisi olacak.
Yani burada e, buradaki iş e, aslında temel felsefe e, güneşten elektriği al, depola, kullan. Bunu kullanırken de akıllı bir şekilde kullan, e, verimli bir şekilde kullan. Yani işin özü bu.
Peki, çok teşekkürler yayına katkılarınızdan dolayı. Bugün enerjideki teknolojik dönüşümü ve e-mobiliteyi masaya yatırdık Sektör Enerji'de. Konuklarımız Zorlu Enerji C E O'su Sinan Ak ve Enerjide Dijitalleşme Derneği Başkanı Elif Düşmez Tek idi. Sektör Enerji'yi burada noktalıyoruz. Haftaya farklı konu ve konuklarla karşınızda olabilmek dileğiyle.